Manav yemle başka yemleri kıyasladığımız zaman hayvan başı 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo hatta 5 kilo kadar artışlar yaşadığımız kişiler oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dedim ki 3'er kilo artırma garantisi veriyorum.
Hı hı.
20 torba götür.
Hı hı.
3 inekte 9-10 kilo artırmazsa 20 torbanın yeminin parasını almayacağım.
Tamam.
İddiaya girelim dedik.
Tamam.
Mesela büyütmede ben adama garanti veriyorum.
Hı hı.
Buzağı büyütme yemini götür.
Hı hı.
15-20 günde buzağı değişmezse, görmezsen büyüdüğünü, geliştiğini biz para almıyoruz diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yemi de iade alıyoruz. Parasını sizin paranız geri veriyoruz. Yani o kadar açık ve net konuşuyoruz.
Evet, o kadar.
Adam gerçekten güzel yem diyor.
Evet.
Yani <laughs> geliyor firmanın adamı. Kendisi birebir söyledi burada.
Evet.
Bu çalışacak bir firmadır bence. Çalışması gereken, herkesin en azından deneyip vazgeçemeyeceği bir firmadır.
Hı hı.
Yani Manavyem'den hayvanlar mutlu, biz kazançlıyız diyelim.
Manav Yem'den merhabalar. Bugün Uşak Sivas ilçesine bağlı Hasan Canbaz Bey'in bayisini ziyarete geldik. Canbaz Ticaret. Hasan Canbaz ve oğlu Mustafa Canbaz ile beraber 14 aydan beri çalışıyoruz Manavyem olarak. Uşak Sivaslı ilçesi bizim Çanakkale Biga'ya yaklaşık 500-550 kilometre civarında bu uzaklığa sahip. Evet. Ama çok güzel bir ticari işbirliği yakaladık. Bölgemizde de bu bölgede de iyi hizmetler yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda da işte Hasan abimizle hem tanışalım hem buradaki işte bu 14 aylık serüven süreci içerisinde kısaca neler yaşadık, ne gibi tablolar ortaya çıktı. Bunun bir değerlendirmesini yapmak istiyoruz. Evet Hasan abi.
Öncelikle hoş geldiniz Yeşil Sivaslı'mıza.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Yani Sivaslı'nın bir ismi de Yeşil Sivaslı'dır.
Teşekkür.
Yeşildir gerçekten de.
Hı hı.
Manavyem ailesi olarak biz de bir isim bireyiz artık.
Hı hı.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
14 aylık bir serüvenimiz var.
Hı hı.
Bir tanışmamız da bir arkadaşın vesilesiyle oldu.
Hı hı.
Allah razı olsun diyelim onlardan.
Hı hı.
İyi oldu.
Doğru.
Çünkü başka yemler gidiyorduk. Bu randımanı alamamıştık bu zamana kadar.
Hı hı.
Ama Manavyem'e geçince biz artık bir süt toplayıcısıyız.
Hı hı. Hı hı.
Süt topluyoruz köylerden.
Hı hı.
Yani günlükte bir 300 kilo bir artışımız oldu o gün için.
Hı hı.
Yani Manavyem'in kalitesi ilk ayda ortaya çıktı zaten.
Hı hı.
O günden bugüne geldiğimizde hiçbir rasyonda sıkıntı yaşamadık.
Hı hı.
Kalitede bir bozulma olmadı.
Hı hı.
Müşteri şikayeti neredeyse almadık diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok cüzi, belki 14 ayda bir sefer veya iki sefer, o da kişisel oluyor artık.
Hı hı.
Yani sıkıntı diyemeyiz.
Doğrudur. Hı hı.
Yani Manavyem'den hayvanlar mutlu, biz kazançlıyız diyelim.
Evet, doğrudur. Peki abi bu ürün kalitesi ve performansı olarak böyle bir özet geçsek, işte falanca çiftlikte şöyle bir tablo karşılaştı, işte şöyle bir özet olarak mesela karşımızda örnekler var gibi. Yani anlatabileceğimiz örnekler falan var mıdır?
Ya örnekler var mutlaka tabii. Girdiğimiz yerler var. Manavyem'de başka yemleri kıyasladığımız zaman hayvan başı 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo hatta 5 kilo kadar artışlar yaşadığımız kişiler oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bizim burada büyük çiftlikler yok. 3 hayvan, 5 hayvan, 10 hayvanlar var genelde.
Hı hı.
Ama hep girdiğimiz yerde hiç zaten verimsiz bir sonuç almadık. Hep verimli aldık.
Hı hı.
Neden? Yemin kaliteli olduğundan, yemin girilen ham maddelerin kaliteli olmasından dolayı genellikle.
Hı hı.
Ama diğer yemlerde bu kaliteyi tabii var ama kötü yem yok aslında.
Hı hı. Kötü yem yok, zayıf yem var diyelim yani.
Zayıf yem var.
Tabii.
Yani herkes iyi yem yapabilir. Ama isteğe bağlı tabii.
Evet, yapabilir. İsteğe bağlı, bakış açısına bağlı, tercih etmeye bağlı olan bir şey.
Yani aynen.
Hı hı.
Yapmazsa olmuyor. Manavyem bunu yapıyor. Biz de karşılığını alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta herkes parasını veriyor. Kimse bedava yem vermiyor.
Evet. Bedava yem vermiyor.
Manavyem de verdiği yemin parasını karşılığını biz de alıyoruz.
Hı hı.
Onlar da alıyor. Herkes mutlu.
Hı hı.
Denedik. Hatta nasıl diyeyim sana? Bir Pınarbaşı kasabası var şurada.
Hı hı.
Amca kendisi geldi. Bir yem yediriyordu işte.
Hı hı.
Hayvanlar yememeye başlamış.
Hı hı.
Geldik biz Manavyem'le tanıştırdık.
Hı hı.
Yani şu an gerçekten çok mutlu.
Hı hı.
Selcikler'de bir arkadaşımız var. O mutlu.
Hı hı.
Yani müşterimizin geneli mutlu.
Hı hı.
Yani hiç sıkıntı yaşadığımız bir şey yok.
Yani hem süt verimi hem döl performansı hem atıyorum işte ayak problemi yok vesaire diğer mesela biz.
Aynen. Ya buzağa başlamadan artık diyelim büyütmeye kadar. Mesela büyütmede ben adama garanti veriyorum.
Hı hı.
Buzağı büyütme yemini götür.
Hı hı.
15-20 günde buzağı değişmezse, görmezsen büyüdüğünü, geliştiğini biz para almıyoruz diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yemi de iade alıyoruz. Parasını sizin paranızı geri veriyoruz. Yani o kadar açık ve net konuşuyoruz.
Evet, o kadar garanti veriyorsunuz yani.
Yani çünkü buzağı yemleri çok güzel. Besileri kendim ben besi deniyorum.
Hı hı.
Kolt besi bilhassa.
Hı hı. Sizin de işletmeniz var yani aynı zamanda hem sağmal hem besi.
Çok aynen tabii kendimin 25 başlık bir yerim var.
Hı hı. Hı hı.
Kendim deniyorum önce zaten. Ondan sonra <laughs> vatandaşa birebir deniyoruz.
<laughs> Doğru, doğru. Yani önemli bir şey yani.
Yani randıman alıyoruz.
Aynı zamanda bizi her ay denetlemiş oluyorsunuz ilk elden yani.
Tabii.
Sonuçta işletme size ait olduğu için tabii.
Denetlerim huyumdur. Bir sizi değil. Bu zamana kadar 10 yıldır sütçülük yapıyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı bir firmayla çalıştık.
Hı hı.
Hep denerim.
Hı hı.
Tutmuyor zaten çalışmayız. Fazla sürmez.
Aynen.
Çünkü biz hayvanı iyi beslemeliyiz ki hayvan bize süt vermeli.
Kesinlikle. Yani hayvan.
Yoksa buzağıyken beslemezsek, adamın danasını beslemezsek biz adamdan nasıl verim alacağız?
Hı hı.
2 sene sonra çiftçilik falan kalmaz, adam hayvancılık kalmaz.
Hı hı.
Biter gider. O zaman bizim de ekmeğimiz kesilir.
Kesinlikle. Hani aynı zamanda biz müşteri veli nimettir diye geçer.
Aynen, aynen tabii.
Müşterimize yani hem hayvanına hem müşterimize.
Tabii.
Sonuçta
Karşılıklı.
karşılığı yani maddi bir kazanç sağlamaya çalışıyoruz.
Ben şunu söylüyorum. Müşterim varsa ben varım burada.
Evet.
Müşteri yoksa ben yani ne işe yararım ki?
İşte hayvanla mümkün olduğu kadar katma değeri ortaya çıkartmamız lazım ki hayvanla hem sağlığını korusun, verimini uzun süre devam ettirsin ya da yüksek performans kazansın hem de geçimini daha rahat temin etsin şeklinde.
Hiçbir işe yaramam yani. Evet. Hı hı. Aynen. Bir de burada düve yemi falan satılmıyor daha öncelerden, yıllar önce.
Hı hı.
Düve yemini insanlara tanıştıran benimdir yani.
Öyle mi? Doğru.
Tabii hep besi ağırlıklı gidiyordu.
Evet.
Ondan sonra tutma problemi işte Yavru yağlanma problemi oluyordu.
Hı hı.
O da tutmuyor sonuçta.
Hı hı.
Hayvan kısır kalıyordu.
Hı hı.
Düve yemine girince tabii hayvan randımanlı büyüyor, kaliteli büyüyor.
Tabii yani usulüne uygun, ihtiyaçlarına uygun, dönemine uygun bir şekilde besleme.
Aynen. Hem daha avantajlı besliyorsun, daha az yem kullanarak düvelerde biliyorsunuz.
Evet. Ekonomik hale gelmiş oluyor.
Yani
Doğrudur abi.
danaya gireyim tekrar. Danada kendim denedim.
Hı hı.
Geçen sene denedim, kurbanlıkta denedim. Bu sene şu an yine 3 tane danam var.
Hı hı. Hı hı.
Deniyorum Gold'da.
Hı hı.
Baya baya bir randıman yüksek yani.
Gold Besi geliştirmeye gelmişti. Sonra Gold Besi bitirmeyle herhalde bitirmiştiniz sanırım.
Aynen. Bitireceğiz daha işte.
Ne kadar kesim yaptınız abi? Geçen bir dönem bir çıkış yapılmıştı. Bir hayvan fotoğrafı gelmişti hatta bize.
Kaçtı? 12 aylık mıydı? 12-13 aylıktı. 300 yani karkas değil de karkas eti olarak 350 kilo falan gelmişti.
12 aylık ya da 13 aylık 350 kilo.
Evet, 350 kilo.
Çok iyi bir rakam abi.
Bir 18 22-23 aylık bir tane geldi. 488 kilo geldi işte.
480, 500 kiloya yakın.
500 kilo yani.
Ton bir ton yani bir hayvan baskül olarak yani.
Şimdi yine besliyorum işte.
Hı hı.
Bunlar biraz daha randımanlı.
Hı
Çünkü daha bilinçli beslediğin zaman, daha küçükken girdiğin zaman daha iyi oluyor.
hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi arkadan 3 buzağı daha yetiştiriyoruz. Onları daha farklı besliyoruz.
Hı hı.
Yani kaliteli yem yedirdiğin zaman karşılığını hayvan veriyor yani.
Ya bizzat karşılığını alıyorsun.
Bu kadar basit.
İster erkek hayvan bakarken dana, ister dişi inek bakar, düve bakarken.
Düvelerde de aynı.
Hı hı.
Düve yemi girerim genellikle kendim.
Hı hı.
Yani doğuma kadar güzel randıman alıyoruz.
Peki mesela Sivaslı ilçesinde birçok burada yem markası var bölge olarak mesela.
Var mutlaka.
Hani bizim yemimizin farkları diğer yemlerden farkı hani kokusuyla, görüntüsüyle, atıyorum işte ham madde içeriğiyle. Hani bu konuda ne söylemek istersiniz abi?
Ya tabii kendine özgü kokusu var mutlaka. Her yemin bir kokusu var. Şimdi hayvanda yeme problemi yaşamıyoruz girdiğimiz zaman.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle. Neden? İçine girilen ham maddelerden.
Doğal ham maddeler olduğu için hani bunu bizzat söyleyebiliriz zaten.
Yani tabii ama başka yeme girdiğin zaman işte ayçiçek posası giriyor, şunu giriyor, bunu giriyor.
Hı hı. Yani yemi ucuzlatmak için ticari kaygılarla hayvanın tabiatına uygun olmayan ham maddelerin yemde oluşması hayvanda isteksizlik yaratmış oluyor.
Aynen. Aynen.
Yem tüketmiyor belki.
Ya aramayla doldurmaya çalışıyorlar o boşluğu ama o da bir yere kadar işte.
Evet.
Hayvan sonuçta biliyor.
Biliyor.
Ki kendim yaşadım, bir tane örnek var.
Hı hı.
İşte bir yem yediriyorduk önceden.
Hı hı.
Tabii ismini söylemeyelim.
Tabii.
Yedi yedi sonra yemedi.
Hı hı.
Sonra eski yemimizi geri getirdik. Onu yedirdik. Onu yedi, onu yemedi. Artık o dedik bu yem bize yaramaz. Çünkü hayvan karar veriyor. Ben karar vermiyorum.
En iyi laboratuvar hayvandır diyoruz biz de.
Aynen.
Zaten en iyi laboratuvar biz ne söylersek söyleyelim damdaki hayvanın sonuçları bizim için belirleyici olmuş oluyor.
Şimdi, şimdi bir şeye besane gittik yıllar önce.
Hı hı.
Demin anlattım. 5 tane simental inek var. Adam geldi.
Hı hı.
Satış müdürü geldi. Kendi açtı yemi.
Hı.
İnekler hepsi böyle kafasını çevirdi. Hiçbiri yeme bakmadılar.
Evet.
Dedik adam bu inekler asidoz.
Bak.
Öbür ahıra gittik.
He.
O da asidoz. Bu ahıra gittik. O da asidoz.
Ötekine gittik. Dost.
E şimdi geliyor bana bu yemi al. Ben bu yemi nasıl alayım ki? Hayvan beğenmemiş zaten. <laughs> Benlik bir şey yok ya.
Evet. <laughs> Doğrudur.
<laughs> Ben yemeyeceğim ki hayvan yiyecek.
Denetimden geçirmişsiniz.
<laughs> Ya, müfettiş bey <laughs> eksik buldu.
Tutmamış yani arkası. Tabii.
Onun için kaliteli her zaman başarılı olur.
Kesinlikle abi.
Her zaman kazanan taraf olur.
Hı hı.
Ama ucuz maliyetini düşürdüğün zaman sadece günlük belirli zamanda kazancı olur.
Hı hı.
İleriye dönük kazancın olmaz.
Olmaz. Peki mesela belki bölgede bir miktar pahalı gibi gelebilir bu yem. Hani biraz pahalı.
Aynen, bir yemimiz biraz pahalı. Muadillerine göre biraz pahalı.
Hı hı. Ama bu pahalılığın bir gerekçesi var. İçerisine yapılan yatırım ve çıktıları var yani. Hani besi hayvanın performansı olsun ya da sağmalı inekteki süt verimi, döl performansı olsun.
Aynen.
Hani bu konuda o pahalılığı rahatlıkla iade etmiş oluyor muyuz biz üreticiye?
Tabii ediyor.
Yani
Geçen işte arkadaşım biri yine çünkü işimiz yem olduğu için sürekli yem konuşuyoruz müşteriler geldiğinde.
hı hı. Hı hı.
Dedi ki hangi yemi diyorsun? Şu yemi.
Hı hı.
Dedim ki 3'er kilo artırma garantisi veriyorum.
Hı hı.
20 torba götür.
Hı hı.
3 inekte 9-10 kilo artırmazsa 20 torbanın yeminin parasını almayacağım.
Tamam.
İddiaya girelim dedik.
Tamam.
Giremedi arkadaş.
He, ate traktör mü verecektiniz?
Hatta <laughs> traktör dedim vereyim. <laughs> Bir traktör var. <laughs> Olmaz dedi.
Evet.
Dedim gel. Kaçta gitti buradan.
Doğrudur.
Çünkü yani o yemin kalitesini de biliyorum. Kendi yemin kalitesine de güvendiğim için rahatlıkla verebilirim yani iddiaya girebilirim.
Hı hı. Hı hı. Zaten biz sizinle işe başlangıcımızdan beri her seferinde biz üreticilerimizle de konuşuyoruz, bayilerimizle.
Tabii o da sizin sayenizde, onu da söyleyeyim. Hı hı.
Bizimle çalışan bayiler bizden yemin analizlerini istemekten hiç çekinmedi.
Sürekli gönderiyorsunuz her ay.
Sürekli WhatsApp'tan zaten gönderiyoruz.
<laughs> Aynen.
Mustafa Bey de işte oğlunuz da meraklı zaten sağ olsun.
Evet.
Hani bana diyor ki abi işte filanca firmanınkini yapar mısın, gönderir misin? İşte buradan atıyorum bazen sizden numune gelmiş oluyor bölgeden.
Tabii.
Onları tahlil ediyoruz. Yani dar çerçevede sizinle paylaşıyoruz. Ama bir strateji belirlemek için yani bizimle bayilik partnerliği yapan tüm abilerimize biz zaten 48 çeşit yem üretiyoruz.
Tabii.
Her zaman söylüyoruz bunu. Hangi yemin üstüne sahada hangi yemi vermemiz gerektiğini çok iyi tespit etmemiz gerekiyor. Yani attığımız yumruk ne boşa gitsin ne de tokat yiyelim.
Tabii önemli.
Yani sonuçta ticaret yapmaya çalışıyoruz. Bir müşteriye verdiğimiz vaadin yerine gelmesi gerekiyor, gerçekleşmesi gerekiyor. Yani bunu da belirlerken ama biz zaten siz de bu bölgede birçok firmaya karşı deneme yaptığınızı biliyorum yani.
Yaptık.
Belki 10 tane firma oldu.
Aynen.
Sonuçta bizim buraya Prestij 19 ağırlıklı süt yemi olarak geliyor.
Evet.
Prestij 19'la birçok belki 20'ye 21'in üstüne başarılar kazanıldı burada.
<laughs> Yani baya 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 başarılıyız yani hep beraber yaptık.
Yani hayvan ona olumlu tepkiler göstermiş oldu. Bunları hep konuşmuştuk zaten. Hani burada da açıkçası bir 21 protein yemle bizim 19 protein yem zaten aynı fiyatsa 19 protein prestijle falanca firmanın 21'in üstüne zaten çalışıyor bu yem yani.
Evet.
O zaman pahalı bir yem değil manasına gelmiş oluyor.
Çalışıyor. Ya işte ilk etapta baktığın zaman cebinden çıkıyor ya.
Hı hı.
Tamam giriyor süt olarak veya et olarak giriyor ama işte çıkışta insanoğluyuz.
Hı hı.
İlla gözümüze pahalı gibi geliyor.
Evet.
Bir de Türk toplumunda şu var.
Hı hı.
Aldığım ucuz, sattığım pahalı olmalı. Yani bu herkesin genetiğinde var herhalde.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Türk toplumu olarak. Yurt dışını bilmiyorum ama bizde öyle.
Olabilir. Evet, ama bizde de şimdi şöyle, biz diyoruz ki acele etmeyin, Hatice'ye değil neticeye bakalım.
Aynen.
Yani ilk belki 5 lira 10 lira pahalı versen de senin cebine girecek süt parasına bakalım. Ya da aynı annenin doğurduğu mesela dana işte bir besledik, atıyorum 300 kilo kestirdik. Bizim yemle besleyince 320 kilo ya da 340 kilogram. Yani orada 5 liranın kat be kat fazlasını zaten hayvan karşımıza çıkartmış oluyor. Bu konuda mutlaka son kısma bakmakta fayda var yani.
Evet.
Peki abi mesela bize ulaşma noktasında ya da teknik destek noktasında hani istediğiniz buradaki cevapları alabildiniz mi? 14 aylık çalışma sürecimizde.
Tabii yani size istediğimiz zaman ulaşıyoruz 24 saat.
Hı hı.
Hatta bir ara yazışıyorduk da hatırlıyor musun?
He.
<laughs> Hanım da bana kızdı.
He.
Ya sen bu saatte kimle konuşuyorsun? Ya yemci akşamdı 9-10 gibi falan da.
Akşam mıydı? He.
<laughs> Onu da anlatayım. Aklıma geldi.
<laughs> Doğrudur.
Ya dedim yemciyle konuşuyorum. Yok dedi sen biriyle konuşuyorsun. <laughs> Ya dedim yemci, ya yemci diyor bu saatte konuşur mu senden diyor.
Yapma ya. <laughs>
Ya konuşuyoruz diyor.
Evet.
En son dedim al bak inanmıyorsan ya.
Tabii.
Yemci dedim ya ilgileniyor, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yani her zaman ulaşımda sıkıntı olmadı bugüne kadar.
Hı hı. Doğrudur.
Her konuda yardımcı oldunuz.
Hı hı.
Beslemede olsun, yem yedirme olsun, diğer konularda olsun.
Evet abi. Hı hı.
Her zaman yani bir illa almakla değil.
Hı hı.
Başka konularda da çok yardımcı oldunuz.
Hı hı.
Yani iletişimde sıkı yaşamadık çok şükür.
Ya biz de şunu söylüyoruz abi, fabrika zaten çalıştığımız bayiye aittir. Çalıştığımız çiftliğe aittir. Ya elimizde ne imkan varsa bilgi olarak, teknik altyapı olarak biz paylaşmaya hazırız abi.
Evet.
Yani bu konuda bunu külfet görmüyoruz yani.
Yani.
Hani bunu yaşadığımız zaman, bu sinerjiyi yakaladığımız zaman zaten mutlu bir şekilde ekip çalışması ortaya çıkıyor. Sonuçta biz kalkıp bir 500 kilometre öteye 3 çuval 5 çuval yem satma şansımız yok. Bu ancak kaliteli bayiliklerle ya da işte dürüst partnerlerle olabilecek bir süreç.
Tabii.
Biz de sizleri tanıdığımız için çok mutluyuz açıkçası.
Allah razı olsun.
Bundan dolayı da yani 14 ay, nice 14 aylar olsun istiyoruz yani. Bu bölgede diğer üreticilerimiz de bizi izlerse onlara da inşallah ulaşmak istiyoruz.
İnşallah. Ya benim derdim şu. Ben 365 gün aynı yem kalitesini istiyorum.
Evet.
Ya bozmadığın sürece niye çalışmayalım ki?
Hı hı.
Yani ki diğer firma çok mu farklı yapacak?
Hı hı.
Önemli olan kalite, hayvanların mutlu olması, benim süt müşterimle iyi çalışmam, onun memnun olması.
Hı hı.
Benim dükkana gelip de arkadaşım senin yemin kötü, senin yemin yemiyor, işte ishal oldu, sütümüz düştü.
Hı hı. Duymak istemiyorsunuz, istemezsiniz. Hı hı.
İstemem yani. Niye isteyeyim ki?
Kesinlikle.
Memnun olduğum sürece İnşallah 5 yıl, 10 yıl artık ne Allah ne verdiyse, ömrümüz ne yettiyse bu işi devam ettiğimiz sürece çalışırız.
Aynen abi. Doğrudur. İnşallah. Hatta ilk manav yemle mesela çalışmaya başlanıldığı zaman işte bu manav yem nedir? Böyle bir marka nereden geldi filan gibi.
<laughs> Onu da anlatayım yine.
Onu da isterseniz bir anlatırsanız bir ilk hikaye filan.
Şimdi manav yem geldi. Adam diyor bu yem nerenin?
Hı.
Ya kardeşim sen manav yem nerenin? Bu manav mıymış bilmem ne mi?
Hı.
Ya sen yeme bak.
Sen içeriğine bak.
Ambalaja bakma, içeriye bak değil mi mesela? Hayvanın söylediklerine bak yani.
Hatta dedim Diyarbakır'dan geldi. Ya sen ne yapacaksın yemin diye aldın?
He.
Sanki Uşak'tan gelse, İstanbul'dan gelse, ne bileyim denizden gelse çok mu önemli yani?
Evet. Doğrudur yani.
<laughs> Yapan denk yapmayınca nereden gelirse gelsin. Çok da önemli değil.
Doğru. Hı hı.
Yani öyle bir anımız oldu. Yani soruyorlar nerenin yemi, nereden geldi?
Hı hı.
Sanki nerenin çok önemli bilmiyorum yani.
Doğrudur. Ya doğal olarak belki soruluyor ama netice itibariyle aynası iştir.
Şehirler marka değil ki.
Kişinin lafa bakılmaz diye bir şey var.
Aynen.
Hani ilk birinci, ikinci sefer rica minnet belki o yem denettirilebilir ama işte yemin koşmasıyla sürdürülebilir bir kaliteyle mesela iyi bir sizinle müşteri ilişkilerinizin devamlılığıyla beraber ortaya bir sonuç çıkıyor ortaya. Bu da inşallah artarak.
Ya şunu da yapıyoruz biz mesela yemlerimiz çaprazlama. Yani sorgu vardır şeyde, emniyette.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz çaprazlama yapıyoruz.
Tamam.
Değişik firmalara analizleri gönderiyoruz.
Hı hı.
Ya sonuçların sizin göndereceğinizden daha biraz daha üstüne çıkıyor yani.
Biz mütevazi davranıyoruz o zaman analiz sonuçlarımızda.
<laughs> Yani şimdi söylüyorum. Adam gerçekten güzel yem diyor yani.
Evet.
Geliyor firmanın adamı. Kendisi birebir söyledi burada.
Evet. Hatta bir firma demiş galiba bizde böyle yem çıkmaz mı demiş.
Ya, aynen dedi, biz bu yemi çıkaramayız dedi. Yani bu kalitede bu yemi bu rasyonda bizim yapma şansımız yani bu maliyetler hatta yapamayız ya, açık ve net.
Çıkaramayız dedi. Doğrudur. Doğrudur. Vallahi sana ben şunu patronum işte Nedim Bey de konuşuyoruz sürekli. Diyor ki biz buraya getirdiysek diyor bu yem kalitesini daha da ileri gitmek istiyoruz diyor. Bizden diyor en iyisi çıksın diyor yani.
İnşallah.
Hani o konuda ha tabii ki bunun bir maliyeti var, bunun bedeli var ama biz katma değer çıkartacağımıza inanarak zaten bu yatırımları yapıyoruz.
Tabii.
Ve alan kişiye diyoruz ki yani müşteri olun. 5 lira 10 lira takılmayın bu tarz şeylere. Tabii biz zaten cüzi karlarla çalışıyoruz. Yani bu konuda mütevazi davranıyoruz. Hani kar hırsımız o kadar o denli yüksek değil yani. Ama insanlar denedikten sonra hak veriyorlar bize. Vermelerini de her daim istiyoruz yani.
Ya işte hayvan veriyor aslında.
Hayvan veriyor. Hayvan da üreticiyi etkilemiş oluyor.
Yani hayvanı insan görünce, hayvan mutlu olunca insanlar da kazançlı oluyor, daha mutlu oluyor.
Hı hı. Hı hı. Peki abi diğer ilçe ve illerdeki bizim bayiliğimizi almak isteyebilecek potansiyel abilerimize ya da işte bayi adaylarına ne söylemek istersiniz? Yani manav yemle çalışılır mı? Manav yemi alsınlar mı? Denesinler mi? Kendi bölgelerindeki üreticileriyle bu yemi dağıtsınlar mı?
Ya şimdi manav yemeği alsınlar mı?
Nasıl, ne tavsiye edersiniz?
Tabii ki alsınlar.
Hı hı.
Şimdi nasıl alsınlar? Önce denesinler ki vazgeçemezler zaten. Denedikten sonra vazgeçme şansları yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani içine farklı bir şey katmıyorlar. Önce sevgisini katıyorlar.
Evet. Eyvallah abi. Sağ olun.
Yani sevgi var.
<laughs>
Şimdi aile de öyledir. Eşin yemeği yapıyor ama sevgisini katmayınca tadı olmaz o kadar zaten.
Evet.
Önce sevgisini katacak.
Haklısınız. Doğru.
Yeme sevginizi katıyorsunuz.
Hı hı.
Emeğinizi katıyorsunuz.
Hı hı.
Katılması gerekenleri katıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Biz de burada görüyoruz. Bu yemi almayacaksın da hangi yemi alacaksın?
Evet abi. Hı hı.
Adam içine hiçbir şey katmıyor.
Hı hı.
İşte 50 lira, 60 lira, 70 lira ne bileyim fiyat veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Hayvan 2 gün yiyor, 3 gün yiyor. Ondan sonra ya yatıyor kalkamıyor. Ama Manavyem'de 14 aydır daha bir rasyona, bir ayda sıkıntı yaşamadık çok şükür.
Yazık yani. Ne mutlu abi bize de.
Yani bu çalışacak bir firmadır bence. Çalışması gereken, herkesin en azından deneyip vazgeçemeyeceği bir firmadır.
Hı hı. Hı hı.
Yani çalışmayınca bilemiyorsun.
Kesinlikle.
Yani bilmeyince yani bir arabaya biniyorsun ama öbür arabaya da bakıyorsun sadece.
Hı hı.
Ha binince diyorsun bu araba daha iyiymiş.
Mutlaka. Evet.
Niye buna binmeyelim?
Kesinlikle.
Keşke daha önce binseydim.
Aynen öyle. Denemeden bu iş anlaşılmaz ama deneyenler olarak sizleri de biz konuşturuyoruz ki, burada röportaj yaptırıyoruz ki hani o kaynaşmayı ya da buluşmayı hızlandırmak için bir tarafsız bir bakış açısı.
Yani tabii. Yani ya isteyenler bize de ulaşabilir.
Evet.
Gelebilirler. Müşterilerimizin numarasını verebiliriz.
Hı hı.
Yani biz burada tamam bayiz yemi övüyor gibi görünebiliriz ama müşterilerimiz de var.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir numarayı da verebiliriz.
Hı hı.
İnsanlar onlarla da konuşabilir.
Hı hı.
Mesela biz traktör alıyoruz. Soruyoruz işte şu adam diyor şu bak müşterim var şuna sor buna sor.
Evet, referanslarını göstermiş oluyor kesinlikle.
Referanslar var. Bizde de var referanslar var aynen.
Hı hı. Doğrudur.
Sorabilirler, görüşebilirler, gelebilirler.
Hı hı.
Randımanımıza bakabilirler, yemi görebilirler, yem tedarik edebiliriz, gönderebiliriz istedikleri kadar, istenilen yere ulaşabildiğimiz kadarıyla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani daha ne diyelim, yani daha ötesi yok.
Doğrudur abi. Yani siz de zaten hem süt topluyorsunuz hem yem satabiliyorsunuz.
Evet.
Uşak merkeze kadar buradan geniş bir ağınız var.
Aynen her tarafa. Evet.
Sizlere bu bizi izleyen videolarımızı izleyen üreticilerimiz de bu video sonrasında telefon numaranızı paylaşırız videonun alt kısmına.
Evet.
Oradan sizlere ulaşabilirler.
İnşallah isteyene yardımcı oluruz.
İşbirliği yapmak için sizlerle görüşebilirler yani.
Yani 10 çuvaldan artık üstü ne kadar olursa yardımcı tabii yardımcı oluruz.
10 çuval ve üstü şeklinde. Aynen abi. Doğrudur. Abi bizimle görüşlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, bizi ağırladınız.
Hoş geldiniz tekrar, sefa geldiniz.
Çok teşekkür ederiz tekrardan abi.
Çok mutlu olduk.
Oğlunuz da kar muhalefeti nedeniyle burada aramızda olamadı.
Evet,
O da inşallah yarın gelmiş olacak. Denk gelemedik ama Mustafa Bey'in de emeği sizlerle beraber o da var.
İnşallah. Tabii Mustafa'nın
O da sürekli beni rahatsız eder. Her zaman abi şunu mu yapalım, bunu mu yapalım diye sorar.
ya Mustafa veteriner tekniker ya, onun için daha bizden biraz daha bizim tecrübemiz var.
Biz hoşumuza gider. Evet. Hı hı. Evet.
Onun da okumuşluğu var.
O da kesinlikle.
Katlayınca hep beraber daha güçlü.
İnşallah üreticimize hizmet etmeye çalışıyoruz yani.
Aynen faydalı olmaya çalışıyoruz.
Aynen abi.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Hasan abimize çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle görüşlerini paylaştığı için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun abi.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Alt tarafa yorumları yazabilirsiniz. Hasan abimize yakın bölgedeki üreticilerimiz ulaşabilir. Bizlere de bayilik görüşmeleri için tekrar ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.